Akaryakıt istasyonunda aracının içerisinde rahatsızlanan sürücü fren yerine gaza basınca ortalık birbirine girdi. Kontrolden çıkan otomobil önce yakıt alan başka bir sürücüye ve çalışana, sonra da bir araca çarparak durabildi. Yaralılar ambulansla hastaneye kaldırıldı.
Fren yerine gaza bastı, doğruca akaryakıt istasyonuna daldı. Önce yakıt alan bir otomobile, ardından o otomobilin sürücüsüyle istasyon görevlisine çarptı.
Yaralıların durumu biri ağır yaralı, diğeri de hafif.
Kaza İstanbul Sarıyer Yeniköy Köybaşı Caddesi üzerindeki akaryakıt istasyonunda yaşandı. Sürücü Ömer Tevfik Burcu henüz bilinmeyen bir nedenle rahatsızlandı ve fren yerine gaza bastı. Kontrolden çıkan aracıyla akaryakıt istasyonuna dalan sürücü yakıt alan bir otomobile çarptı. Aynı anda otomobilin sürücüsü Gürsel Şimşek ve istasyon görevlisi Serhat Katar'a da vurdu. İki kişi çarpmanın etkisiyle otomobiller arasında sıkıştı.
Yani burada ani bir motor patlaması ve kıvılcımla bir anda büyük bir patlama olabilirdi.
Neyse ki korkulan olmadı. Feci kazada sürücü hafif, istasyon görevlisi ise ağır yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık, polis ve itfaiye ekibi sevk edildi.
Hangi hastaneye götürüyorsunuz abi?
Şu an belli değil.
Sıkışan iki kişi araçların arasından kurtarıldı. Sağlık ekipleri ise rahatsızlanan sürücüyle birlikte yaraladığı iki kişiyi olay yerinde yaptıkları ilk müdahalenin ardından ambulansla hastaneye kaldırdı.
Abi hangi hastaneye gidiyorlarsa ben zaten gideceğim, ararım.